Herkese merhaba arkadaşlar, ben Survival Games'in 7. bölümünde arkadaşlar. Vikkcraft serverindeyiz. Yine direkt aldım. Abi sadece bir tek aldık. Bugün konum kullandığım ekipmanlar. Konu biraz o olacak. Devreden önce abi adam neyse, kullandığım ekipmanlar arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, ya da biraz gelişeyim ondan sonra ya bilemedim şimdi ne ben, tamam. Kullandığım ekipmanlar arkadaşlar, video çekme programı olarak Bandicam ya da Fraps. Ondan sonra ne diyeyim, kanal fotosu falan işlerle hangi şeyleri yapıyorum? Photoscape'de yapıyorum ya da Cinema 4D'de uğraşıyorum onlarla. Yani resimlerle falan işte. Sonra yani texture pack çekme programları falan nasıl yapılır falan, onlarla ilgili olarak da Camtasia Studio çekiyorum. Bir de şöyle söyleyeyim, renderleme işlemini neyle yapıyorum? Camtasia Studio. Ondan sonra Mo Minimizer diye bir program. Gerçekten kaliteli bir program var. Onlar da kaliteli. Şimdi dediğim gibi onlar da kaliteli. Şunları şöyle <clears throat> elma şöyle falan alıyorum üstlere. Dediğim gibi kullandığım ekipmanlar bunlar arkadaşlar. Yani başka kullandığım ekipman var mı derseniz hayır, yok. Aynen şu anda iyi durumda olduk. Konuyu da bahsettim konulardan. Şimdi dalalım. İleriki bölüm bir şeyle videolar pek fazla gelmeyebilir arkadaşlar. Neden? Çünkü yani görüyorsunuz haftada bir video atıyorum arkadaşlar. Yani bunun sebebi de ya Bandicam'in kasması. Bandicam kastığında da bir şey yapamıyorum. Yani benim için de kötü bir durum oluyor. Şu adamı kesip şurada şey var. Boşuna alma kardeş. Kaçma birader benden. Bak acımayacak.
Kaçma. Tamam gel. Oo, iki tane diamond arkadaşlar, çok güzel. Tamam, elmas kılıç yapmaya hazırız. Çok güzel yani gerçekten de. Beni biraz yordu bu adam ama neyse. Lazım olmayanları da atacağım şimdi. Bayağı da bir yukarıdan geldik galiba. Şimdi hemen şöyle çıkak. Golden Apple'ımız da var. Şu elmayı yiyeyim. Hemen şöyle yukarı çıkacağım. Nerede lan o yer? Abi. Evet. Come on. Şu an dışarıdan da ses geliyorsa arkadaşlar ne sesidir diye sorarsanız Suriyeliler. Bunlar da bahsetmek istiyorum. Onlar orada yaşadığı için. Fazla sesleri gelirse kusura bakmayın. Şu nereye atayım lan ben bunu şimdi düşünemedim. Atacak yer yok. Neyse şuraya atayım. Kimse görmeden. Lazım olmayanları atayım. Şu çürük et falan. Şunları at. Şunu at. Dediğim gibi arda arda Vikkcraft serverimde çekeceğim. Şimdi kaç kişi kaldık? Toplamda 6 kişi kaldık arkadaşlar. Şu bir şeyi de bir yiyeyim. Evet, şurada bir chest. Chest, chest. Abi şu anda durumumuz nasıl? Sadece iki tane bir şuradan atlayabilirsem. Geçemiyorum zaten. Adam var. Buraya gel, buraya kaçma. Adam galiba bana göre taktik uygulayacak. Kaçma be birader, kaçma. Evet, şu adam öldükte üstünde setler bayağı bir güzel. Setleri şimdi adam öldürdükten sonra seti alacağım. İnşallah güzel şey çıkar abi. Hadi be, hadi be. Yakalarım onu. Abi ne oluyor? Oo.
Evet. Uf, zar zor aldık arkadaşlar. Çıkar şunu. Şunu giy. O ne lan öyle? Bir dakika. Tecrübe iksiri. Şöyle canımı da yükselteyim. Elma yok ya. Neyse. Biftek falan var. Neyse canım yükseliyormuş. Başka nelerimiz eksik? Elmas var. Şu nereye atayım ben bunları da? Bulamıyorum ya. Şeker bulamıyorum. Neyse at şunları. Dur tekneyi alayım bir tane, belki lazım olur, kaçar falan. Bir tane tekne yeter bana zaten. Şunu at. Şu, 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 şu. Bu. Bu. Tamam. Yeterli bana benim için. 4 kişi kaldık. Evet, 4 kişi kaldık arkadaşlar. İnşallah deathmatch'i kazanırız. Benim için güzel oluyor açıkçası deathmatch'i kazanmak. 10 tane okumuz da var arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Hadi bismillah. Abi inşallah video çıkar arkadaşlar. Çıkarsa benim için çok iyi olur. İçinde bir şey yok zaten. O adama da az kalsın ölüyordum arkadaşlar, izlediyseniz tabi. Tam kaç kalbim kaldı neydi bilmem, bayağı işte az kalmıştı. Ben şu chest'e doldurayım şunu. <clears throat> Of. Abi inşallah video çıkar ya. Bu arada arkadaşlar beni desteklemek istiyorsanız videoya like ve yorum atmayı unutmayın. 5-10 like gelirse çok güzel olur. Tabii o da gelmez ama büyük bir olasılıkla inşallah gelir. Bakarız yani, bilemiyorum. Bok da çıkar.
Şu hatırlarsanız şu merdivenin bir taktiği var arkadaşlar, tabi bilirsiniz. Taktik şöyle. Adam mesela merdivene çıktı. Adam mı geliyor oradan? Adam çıktı yukarı. Siz onu kırın. O ait şeyler, itemler size düştü. Bana göre çok güzel bence. Yine aynı yere mi geldik lan? Oo. Aynı yere gelmişiz. Yine 4 kişiyiz. Kaç dakika şey? Yani 4 kişi kaldık ama inşallah video çıkar arkadaşlar. Öyle umuyorum. Adamlar yok ya. <clears throat> İnşallah dediğim gibi video çıkar, çıkamazsa da yine de atarım. Evet, 10 tane okumuz var ama biraz daha ok toplayabilirsek iyi. Okçu değilim ama genellikle de şöyle yapalım. Genellikle dediğim gibi bakalım şuradan adam yok ya. <clears throat> İki tane golden apple'ımız var arkadaşlar. Çok güzel. Adamlar da yok ya. Neyse. Yine aynı 4 kişiyiz. Ya bir tane adam yok mu ya? Bir tane adam yok mu? Of abi. Şimdi kimse ölmüyor ya bu aralarda. Çakmak zaten bitmiş. Ama yine de ben birleştirmek istiyorum. <clears throat> Yok abi ya. Adamlar genellikle buralarda, bu taraflarda yok ama ben yine de garanti olsun diye bakıyorum arkadaşlar.
Şuralara bakalım. Hala 4 kişiyiz. 7 dakika kaldı deathmatch'e. Dediğim gibi inşallah kazanırız deathmatch'i. Abi. Şöyle yapayım ya. Çok boz şey oluyor. <clears throat> Yine dolandık dolaştık aynı yere geldiysek yeter abi. Ha, futbol sahası. Oo. Yeah. Koşun aslanlar. Hadi gol bekliyorum sizden. 6 dakika kaldı. Pişmiş tavuğu alalım. Yiyelim. Acıkmışız. Ya bok da çıkabilir yani güvenemiyorum da. Hadi. Şuradaki chestlere bakalım arkadaşlar. Ekmeği alalım. <clears throat> 5 dakika kaldı. Hala bir ölen yok ya. Abi bir tane adam karşımıza çıksa. Tabi inşallah onlar da setli değildir. Sultayı ben bir alayım. Dur lan ekmeği attık.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar bu videoda diğer videomda texture pack kullanacağım. Hangi texture pack? Benim texture pack yapmadım şu anda. Texture pack'le uğraşmıyorum. Turgut abinin texture pack'ini kullanacağım. Diğer videoda görebilirsiniz. Belki de arkadaşlar hiç video gelmeyebilir. Yani bilemiyorum arkadaşlar. Yani biraz aksaklık falan olabilir. Videoda bir 5-10 gün gelmeyebilir. Sakın abonelikten çıkmayın lütfen. Sizden böyle bir iyilik istiyorum. Lütfen çıkmayın. Devam gelecektir. Videolar yine aynı gelecektir ama sadece 5-10 gün, bir hafta sonra geleceğim. Yani kusura bakmayın. Biraz işlerimden dolayı. Abi 4 dakika kaldı. Hadi bismillah. Abi 4 dakika kaldı bitmece. 3 dakika. 5 saniye mi? Bitmece 45 saniye kaldı. Allah. 5 saniye kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Basyon. Baskın yedik. Dur ya, hemen geliyorum arkadaşlar. Abi ya. Tecrübe iksiri. Evet. Deathmatch başlıyor arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet. Öl artık öl. Tamam bu öldü. Abi yuh ama ya. Abi. Öleceğim öleceğim. Geçmiş olsun. Abi Golden. Lan şerefsizler team misiniz lan siz? Oo. Öldüm öldüm. Boşu boşuna yerine. Şerefsiz herifler. Abi bunlar. Hadi nasıl yukarı çıkayım da ya?
Abi. Geçmiş olsun. Adamlar aşağıya attı işte, bu kadar. İkili team görmedim ben ya. Böyle şerefsiz ikili team görmedim ya. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlemeyi ve like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.